E, Bence güzel bir şey oldu. İnsanların çünkü bir senedir evde takılı kalması, hapis hayatı yaşamış gibi oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda insanlar çok rahat yani güzel bir şey oldu bence.
Hı hı.
E, ama tek e, şu anda kendimizi düşünmememiz lazım.
Hı hı.
Arkadaşlarımızı, çevremizdeki insanları da düşünmemiz lazım.
Hı hı.
Yine de az da olsa hem sosyal mesafemizi korumalıyız hem insanlar toplu şekilde birlikte kalmamalı.
Hı hı. Hı hı.
Yani az da olsa kendimiz az bir şeyde önlemimizi almamalı, almalıyız bence.
Hı.
Yani şu anda gayet rahatız, güzel.
Hı hı.
Yani insanlar yüzebiliyor, gezebiliyor.
Hı hı.
Bu çok güzel bir şey oldu. Ama az da e, biz kendimiz yani kendi tarafımızca yani bu yasaklara rağmen bir şey yapmamız e, lazım artık.
Hı hı. Hı hı. Siz neler yaptınız efendim bugün ilk yasakların kalktığı günde?
Vallahi hocam ilk defa denize geldik yani.
Hı hı.
E, yalancı olmayayım iki senedir ilk defa denize geldik akşam yüzmeye.
Hı hı. Yüzecek misiniz efendim şimdi?
Vallahi nasip.
Hayır.
Yani inşallah yüzeriz Allah'ın izniyle.
Ee, bugün e, birçok zaman sonra denize geldik. Bugün havalar çok güzeldi. Çok sevdik bugün. Ee,
Denize girmek nasıl bir duygu akşam saatlerinde?
çok güzel yani su da sıcak. Çok güzel.
Su güzel mi?
Evet.
Yüzdüm bugün burada.
Evet, çok güzel.
Kimlerle geldin?
Ailemle geldim, arkada oturuyorlar.
Hepiniz girdiniz mi denize?
Evet.
Nasıl? Serinletti mi?
Çok serinletti, çok güzel. Evde sıkılmıştık. İyi ki geldik.
Oynayacağız birazdan oynayacağız çekeceksen.
Geçici olarak yapıştır, geçici olarak. Tamam abi geçici olarak.
Bugün eee, özgürlüğümüzün ilk günü 1 Temmuz'u kutluyoruz.
Hı hı. Yasaklar kalktı siz de nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yasaklar kalktı. Vallahi çok güzel. Her şey güzel. Yasaklı da güzeldi gerçi evde oynuyorduk.
Hı hı. Buraya neler yapmaya geldiniz efendim?
Nasıl?
Buraya ne yapmaya geldiniz?
Buraya arkadaşlarla eee, piknik yapmaya geldik. Çalışan arkadaşlarımızla beraber hepsi mesai arkadaşlarımız.
Hı hı.
En azından dedik bir oturalım, bir temiz hava alalım, denize girelim.
Hı hı.
Amaç bu, gayemiz bu.
Evet.
İş, iş, iş- üstümdeki iş elbisesinden de zaten belli oluyor zaten.
Gelmişken de biraz oynadınız.
Tabii daha oynayacağım ama daha bu yeni başlangıç.